Е създал един изключително добър отбор на много, на много високо европейско ниво и не случайно Fenerbahçe имат седемнайсет поредни победи, дори са деветнайсет с предното първенство. Така че винаги е добре, когато се играе срещу такъв добър отбор и такива класни футболисти.
Sayın İsmail Kartal harika bir takım yaratmış. O yüzden e, on yedi maçlık galibiyet serisi, hatta geçen seneyi de sayarsak on dokuz maçlık galibiyet serisi kesinlikle tesadüf değildir. E, Bizim için böyle bir takıma karşı oynamak mutluluk verici. Ben ister inan ister inanmayın Fenerbahçe ile ilk maçım olduğuna çok seviniyorum. Çünkü bizim takımımız yeni bir takım ve böyle güçlü bir takımlara karşı oynamak onları da çok güçlendirir. Beraberlik kesinlikle beni tatmin eder. Çünkü e, futbolcularımın özgüvenini çok yükseltecek ve e, bizim grup aşamasındaki e, bir puan daha eklememiz bizim için çok faydalı olur. Çünkü daha çok zaman var ve Ludogorets ikinci bitirebilir. İki maç da çok iyi, e, benzer maçlar ve e, kıyaslanabilir maçlar. Partizan maçı kesinlikle tarihte yerini aldı. Umarım bu Fenerbahçe maçı da bizim için tarihte yerini alır. Ludogorets çok iyi dizayn edilmiş bir takım.
На Шампионска лига.
Bu takımın sahipleri var. Ee, bu takımı onlar o zaman dizayn etti ve şimdi de ne gerekiyorsa yapacaklarına inancım sonsuzdur ve e, Şampiyonlar Ligi'nde yine hak ettiğimiz yere gelebiliriz.
Просто играчите трябва да си повярват, че имат това качество и аз мисля, че това ще стане с времето.
Oyuncuların e, özellikli futbolcular olduğuna önce kendileri inanması lazım. Ama e, bunun için bence biraz zaman lazım. Zaman geçtikçe bunun olacağına inanıyorum.
Това наистина са много силни футболисти
Bunlar gerçekten çok güçlü futbolcular.
и си личи от резултата и от позицията на Fenerbahçe.
Fenerbahçe'nin durumundan ve liderliğinden bu zaten belli oluyor.
При всички случаи ще има определена тактическа постановка.
Tabii ki taktik yeni bir dizayn e, olacak.
Дано да имаме успех.
İnşallah başarılı oluruz.
За два дни няма как да се случи максималното, защото има треньори, които, към които аз съм се насочил, някои са ангажирани и не може да се освободят за това време. Така че в щаба в момента е, е Дяков и тук до една седмица ще има още треньори. И Здравко Здравков, разбира се, е новото име.
İki günde iki günde bunları yapmak e, kolay bir şey değil. E, tabii ki istediğimiz bazı teknik adamlar var. Ekibimize katmak istediğimiz. Bazılarına konuştuk ama biraz daha zaman lazım. E, şimdilik sadece Dyakov, Dyakov var ekibimizde ama yenileri de katılacak.
Здравко Здравков, той е познат на...
Ve Zdravko Zdravko.
Аз съм доволен, че са избрали мене и не знам дали изобщо имало други кандидати, защото кестените, нали знаете как се вадат, а пък е Когато е много топло, е проблем.
Başka aday var mıydı ben bilemem ama beni seçtikleri için çok memnunum.
Аз съм изключително лоялен към а, Ludogorets, така че а, ще направя всичко възможно този отбор да е на това място, на което е бил.
Ludogorets'e karşı ben e, her zaman e, dürüst olmuşumdur ve elimden geleni bundan sonra da yapmaya devam edeceğim.